Devap. Devam. Devam edelim. Canan bana canan canan bana canan acil bana. Canan kıçımı vurun. Vuruyorum vuruyorum. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Ha zombi mi Aha. <gülüyor> Sasuke seti kardeşim bu. Siz de Sasuke olmak için bu seti alabilirsiniz. <laughs> Hep bunlar yaparak arkadaşlar Bursa Spor'a destekte bulunabilirsiniz. Bilgileriniz olsun. <laughs> Bütün bunları yaparken Bursa Spor'a destek olabilirsin. Yine nereye gitti acaba? Ne, nereye gitti abi? sen pusuyorsun. Lan ben seni arıyorum yalancı. Gördüm. <laughs> Gördüm de. <be>. Ne? <gülüyor> ne? Sana. <laughs> Bu videoya 200 bin like gelirse Lego'ya 50 bin Bakalım gelecek mi? Ben... Kankı? Geldi mi lan acaba o videoya 200 bin like? Bir saniye bakmam lazım. Bir dakika hemen bakıyorum. İnşallah gelmemiştir. Tamam gelmemiş. İyi iyi. Adamsınız chat. Adamsınız gerçekten. Bu arada <laughs> videonun bu videonun yeni yeni şeyini gördünüz mü? Bu videoda kapak fotoğrafı yoktur. Yanlış başlık attığım için başlık değiştirilmiştir. 2. üst üste D yazdık abi. Başka bir başlık bulamadık. Sonra yeni videoyu da vallahi mezarcıyı takıma aldığım video bu tıkla izle yazdık. Kapak fotoğrafına da HD izle yazdık. Sanki şey videosu izliyormuş gibi olsun dedik böyle. Tamam. Yük. Tamam. O. Yük. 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 Ben de o zaman sana mı küfür Leyla? Ne alakası var? Ooo yine ekmeğin <laughs> de. Ne ne bileyim? Abi nereden L -L çıkartıyorsunuz? L-Y-L-A yazıyor. Mastıkken Leyla okuyorum. Ne bileyim kızım orada. Can you hear me? Alo! Oğlum konuşsana lan. Ş Alo, bir mikrofonu aç. Bir konuşsana kardeşim. Talk to me. Talk to me. Open the door. Şey, open the mic. Open the mic. Turn on mic. What are you? What are you sick? Ben orada kaldım. Oh, okay, bro. Aa, bu ne lan? Oğlum yine eskiye gitmişiz. Ulan, runic mod ya. İşte gidiyorum. Bir şey demedim. Tamam. Aa! Birinci şahıs FPP'ye geçip duvar mı yaptı çıktı. acaba? Çıktı, ben anlamadım ya. <laughs> Ali bizim iyi de bozuk çıktı ha. <laughs> Tamir et Ali <Alihan. gülüyor> Ya rülek modu ne abi? Tamam arkadaşlar Yasin Erkan şey bulamamış. Ekmek bulamamış kendine. Gitmiş bütün eski videoları tekrardan kurcalamış.

sen ha, aldın. Sen kaç tane aldın? Bu. Sen kaç tane aldın? Kaç? Sıfır. Hiç kilo almadım oradan. Sen almadın mı? Hasar vurdum ama. Yok. Ben yanlış gördüm o zaman. <laughs> tamam. Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle. Söyle <laughs> abi. Ay bu da eski. <laughs> en zor. <laughs> <laughs> Kardeşim. Hazır mısın? A few later. Soru diyor ki: "3 çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın evet. ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü evet. bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı 45 ise benim yaşım kaçtır?" 27 mi? Ben ona bir şarkıyla cevap verirdim arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Olur olur, yeriz yeriz. Ne? Ne oluyor lan? S**seler <laughs> bari. Sus gene bildiğiniz yer olsaydık ben yedim. Sus ki bu konu hakkındaki düşünceleriniz. Duyuyor <laughs> musun? Ama yani sen de bana edin. ne düşünüyorsun? Evet. Abi ne yapalım işte? Yani bir kere yedik. Açıldı işte abi yani hile yok artık. Deyin. bir daha niye atıyorsun ki ne gerek var? Sasuke Bey TikTok'ta sizin hakkınıza yemem yok geyce diyorlar. Ne ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ya Sasuke al kulaklığı ben mi işe yapacağım ikide ya. Naruto, TikTok'ta senin hakkında yemin yok yiyeceğim de Sasuke yazıyorlar. Bunun hakkında bir düşeceğimiz... Abi yok. Anlamadım abi ya. Yemem yok diyeceğim. Yani yemeyeceğim diye bir şey yok. Yiyeceksin. Yani yiyeceksin. Demek ben Kıptı Sazlı'ya söyledim. Bunun hakkında düşüncelerin. Abi herkes yiyor yani abi bana. <laughs> herkes yiyor ya. <laughs> Oo, İnstagram mesajlarına bakıyoruz. Abi ne oluyor? Arkana bakacağım mı? <laughs> Oha abi kıyafeti bak. Abi bir el versene bir tur gezeyim. Veremiyor <laughs> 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 Aha Eee <laughs> şey Eee Bir şey deniyorum Kız mı? Kız mı? Kız mı? Ne? Sen yayınlar Tamam biz sabiriz bunlar benim yakın arkadaşım Yapsın. Dur bekle bir şey deniyorum <laughs> Şantaj derler böyle aşkım Böyle aşkım derler, derler. Ne <gülüyor> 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 Burada gerçekten olayı anlamadık biliyor musun? Ne söylediklerini hala anlamadık Videodan sonra yine anlamadık ufak tamam abi nerede biliyor musun el sarı ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel. Yani. şehrimiz Diyarbakır Sırtılar, hoş kartı. Kartı yani, yani ne, o, onun yanına o taraftan, o taraftan mı atlayayım o taraftan mı atlayayım dur çağırayım, çağırayım. Çağır. yok çağırma, çağırma lan çağır <laughs> abi kanka yanına abi sana ya abi ya abi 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 <laughs> Hiçbir şey alamadım. Güzel. Sar mumyaya döndük sar. Gelen var. Bir çeşit bot arkadaşlar yapay zeka. Ya da başka bir de işte yapay geri zeka aldı diyebiliriz. Niye öyle diyorsunuz <laughs> beyefendi? Ben, ben alındım, alındım bana söylüyor alındım. bir de. Gücendim. Ben Sana alındım bana <laughs> bebe beş level yelek mi taktın ağzına tükürdüm öldün diye bıraktım seni be Puh Vukon, Vukong Vukong 1 Anladın mı mesela 10 Vukong Vukong 1 Ya da Vukong Vukov Mesela Olmadı mı? Ananı ver -an. M16 ne? M16 ne? M16 hiç yakışıyor mu ağzına? Or ya, oğlum sen hayırdır lan Vural abi öldürüyorsun iyi bana. Ben <laughs> ekran paylaşıyorum. Ay, Ver Ulan Barış abi şu videoyu izleyip Oha oyuna yeni gelen AVM diye paylaştı ya ben şoka girdim. Gerçekten oyuna yeni gelecek premiumu çekip oha oyuna yeni gelen premium sandık diye video atacağım bu saatten sonra. Olacak ha. Ba bak dur. Bak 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 bak. <laughs> bak. Bir dursana burada. bir milyon izlettirdi. Bunu bakacağım bekle. Şu yükü kullanalım bir. Ananı. 300 bin olmalı o diyor. Ne oğlum bu? Benim mi giriyor? Olsun be abi. Bir hayal kurmak güzel. Kurumuş bozum. Bekliyorlar. Alihan şimdi burada bir ara. Aynen aynen. Alihan burada şimdi kurumuş boğazım verecek. Oradan kitle yorumlara AKP yazacak. Herkes bak bunlar hep bir oyun arkadaş. Bu oyunlara gelmeyin. Sonuç olarak bana giriyor. Ben size bunu söyleyeyim. <laughs> yani bana girmesini artık zevk alıyorsanız okey yapabilirsiniz. Barış abinin bak o öyle değil böyle yapılır deyip canı azalıyor. <laughs> o hareket <laughs> öyle değil böyle yapılır kardeşim. <laughs> Gördün mü nasıl yaptı?